Tepegöz ve ailesi benim evime kadar gelmişti ve sadece amaçları beni öldürmekti. Ben de kendi evimi güvenli bir hale getirip onlarla savaşacaktım. Evet arkadaşlar, sizler de bu yolda bize destek olmak istiyorsanız şu anda videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü Tepegöz ailesinde arkadaşlar Tepegöz çocuk gelmiş. Tepe yani teknolojik Tepegöz gelmiş. Tepegöz gelmiş. Tepegöz arkadaşlar oğlan gelmiş, Tepegöz'de arkadaşlar kız gelmiş. Evet, bunlara karşı savaşacağız. Bakalım arkadaşlar, bunlara karşı savaşabilecek miyim, kazanabilecek miyim bilmiyorum ama deneyeceğim arkadaşlar. Sizler de benim yanımdaysanız şu anda videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizce kim kazanır yorumları yazın bakalım. Tepegöz kazanır diyorsanız yorumları bir yazın. Ben kazanırım diyorsunuz arkadaşlar yorumları iki yazın. O zaman başlayalım arkadaşlar çünkü çok uzattık, hadi bakalım. Şimdi evet arkadaşlar, ne yapacağız? Burası bizim evimiz. Bu evi güvenli bir hale getirmeye çalışacağız arkadaşlar. Amacımız bizim bu evi güvenli bir hale getirmeye çalışmak arkadaşlar. Görüyorsunuz beş kişiler ve hayvan gibiler arkadaşlar. Tepe gözleri bilirsiniz. Bizi öldürürler yoksa. Şimdi ben ilk başta arkadaşlar sağlam bir cam arıyorum. Sağlam bir cam arkadaşlar. O da tabii ki de şu camlar. Bu camlar harbiden de arkadaşlar kırılmıyor. Ben size şunun örneğini şöyle vereceğim arkadaşlar. Şimdi bir Game Mode sıfıra geçelim. Game Mode sıfır. Game Mode sıfır arkadaşlar. Bakın bu camlar harbiden de kırılmıyor arkadaşlar. Bu bayağı sağlam bir cam. Şöyle hop şunlardan her tarafa koyalım. Bu cam arkadaşlar mermi falan da işlemiyor bu arada. Hemen bir denemesini yapalım mı? Evet, bir denemesini yapalım. Şöyle bir görüyorsunuz arkadaşlar, mermi falan bile işlemiyor yani. Bu camı kimse kıramaz arkadaşlar tepe gözlerden. Evet, şimdi bu yukarıya da o zaman şu camlardan kaplayalım. Yukarıda da o camlardan olsun. Tabi yukarıya gelemezler de bir ihtimal arkadaşlar. Yine bir ihtimal verelim. Aa durun, biz yukarıya çıkıp savaşmamız lazım. Yukarıya çıkıp savaşıp arkadaşlar bunları öldürebiliriz. O yüzden e, bir tane de şöyle merdiven koyacağım. Evet, böyle mantıklı oldu arkadaşlar. Evimiz şimdilik böyle oldu. Şimdi evin bir tane kapısı eksik. Dur bakalım, doğru yazalım be. Şöyle bir kapı alalım da. Hah, bunker, bunker alalım arkadaşlar. Şöyle hop, tamamdır. Bunlardan aldık. Gayet güzel oldu bu arada. Evet arkadaşlar, daha hiçbir şeye başlamadık. Eksik unuttuğumuz bir şey var mı diye bakalım. Şuraya şey yapabilirim böyle. Demir parmaklıklar koyabilirim. Bunların boyu uzun ya arkadaşlar. Gelip bana buraya vurabilirler. O yüzden şuraya şunlardan koyabilirim arkadaşlar. Şöyle hem de bana bir tane koyduklarında uçmayayım yani. Bunlar beni birazcık tutar arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Böyle gayet güzel oldu bu arada. Tamam, on numara beş yıldız. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şeyler nedir biliyor musunuz mu? Bizim arkadaşlar bir lazer sistemi kurmamız lazım. Lazer sisteminde nasıl kuracağız arkadaşlar? Hemen şöyle lazerlerimizi almamız lazım tabii ki de. Lazer sistemi için şunlardan lazım. Evet. Şöyle şundan alalım. Şimdi arkadaşlar evimizin bazı yerlerine koyacağız harbiden de.
Şunu şu tarafa koyalım ve şunu şöyle alalım ve şöyle alalım. Evet arkadaşlar, evime girmelerini istemiyorum. Hiçbir şekilde evime girmesinler. Şöyle şu tarafları da koyalım. Evet, şunları bir koyalım. Ondan sonra arkadaşlar bunlara nasıl yapacağını göstereceğim. Bir dakika, dur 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 dur. Şöyle hop tamam. Şöyle tamamdır, çok güzel. Şunları da hemen şöyle koyalım. Tamamdır arkadaşlar, burası doldu. Şimdi güvenli bir ev yapıyorsak arkadaşlar bunların olması şart. Bir, arkaya geçememesi lazım. Şöyle bir arkaya geçmemeleri için bir düzenek hazırlıyorum şu anda. Hop şöyle tamamdır. Arkadaşlar ondan sonra şuraya da şunlardan bir tane koyalım. Ve şunu da şuraya koyduk mu tamamdır. Buraya gelene kadar zaten öleceklerdir büyük ihtimal. Ama geldiler diyelim. Tamam mı? Şöyle hop tamamdır. Şuradan da şunu koyduk mu? Hop tamam arkadaşlar. Buraya gelemezler. Arka taraflara gelemezler. Şimdi şunu da şu tarafa yapmak istiyorum. Hemen arkadaşlar hızlıca yapacağım. Şöyle hop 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 hop. Tamamdır. Şöyle güzel. Hemen arkadaşlar şöyle şöyle bir dakika. Tamamdır. Burayı da yaptık. Ve şurayı da şurayı da yapalım. Evet. Buradan da arkadaşlar şöyle ve şöyle. Tamam, artık burayı da arkadaşlar ölseler geçemezler. Şimdi birkaç tane yere şunlardan koymak istiyorum arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Bir dakika. O yok, bu olmaz. O zaman şöyle bir yukarıya doğru çıkartalım arkadaşlar. Şunlardan birkaç tane koyarım ben. Şöyle tamam, bu bir. Bu da arkadaşlar iki olsun. İki tane yeter herhalde. Tamam ya. Hatta şuraya bir tane daha koyayım. Şöyle hop tamamdır. on numara beş yıldız diyorum arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Bunları da bir kıralım ve şunları da şöyle yapsak tamamdır arkadaşlar. Hepsi halloldu. Şimdi bizim ne yapmamız lazım arkadaşlar? Ee, spike yani şöyle şunlardan koymamız lazım. Evet, şunlardan baya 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 koyacağım arkadaşlar. Hızlıca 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 koymam lazım. Tamamdır. Arkadaşlar birkaç tane de örümcek ağı koyacağım tabii ki de. Örümcek ağı da olmazsa olmaz arkadaşlar. Şunlardan da birkaç tane koyalım. Tamamdır. Örümcek ağı da koyduk. Evet, başka arkadaşlar Vader var mı? Sahte su. Evet, sahte sumuz da var arkadaşlar. Suyumuz da var. Şöyle tamamdır. Şunlardan da arkadaşlar şöyle koyarsak bunları düşürüp öldürebiliriz arkadaşlar. Hemen o zaman bu yeri arkadaşlar hemen suyla doldurup geliyorum. Ee, çünkü çok fazla vaktimiz kalmadı. Hatta durun ya, bunları da videoda yapayım ben. Hiç kesmeye mesmeye gerek yok. Şöyle tamamdır. Arkadaşlar tepegözler bizi öldürmeye geliyor. Biz de tabii ki de önlemimizi alacağız yani. Şöyle tamamdır. Evet arkadaşlar, bu su harbiden de adamı öldürüyor. Ve birkaç tane daha yere yapsak olabilir arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Buraları da yaptık. Evet arkadaşlar, artık kapışma başlıyor o zaman. Game Mode sıfır dedim. Setlerimi bir giyineyim arkadaşlar. Setlerimi giyindim. Ve silahlarımı alıyorum. Evet, şöyle bir silahlarımı alalım. Ve bombalarımı da aldım. Haydi bismillah diyorum arkadaşlar ve savaş başlasın. Hadi bakalım, gelin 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 gelin. Arkadaşlar şöyle ilk başta çocukları gebertmek istiyorum tabii ki de. Evet, şöyle bir aradan çekilsinler. Hop tamam, bir dakika, Allah. Dur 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 dur. Lan sen ne yapıyorsun? Sen orada ne yapıyorsun? <gasps> Dur lan, dur dur.
Abi evet, roket atmamamız gerekiyormuş arkadaşlar. O yüzden bomba atalım. Şöyle tamamdır. Hadi bakalım, bir dakika. Roketi şimdi atacağım arkadaşlar. Nasıl atamayacağız? Roketi atarız. Ben öldüm bu arada az önce. Şöyle bir dakika. Hop. Sen sen bir geçsene şu tarafa ya. Sen bir geç bakalım şu tarafa bir. Sen bir suya geç. Aynen öyle. Şöyle hadi bakalım. Arkadaşlar şu küçük çocuğu da bir suya doğru atalım. Hop tamamdır. Tamam. Hadi suya düş bakayım. Evet arkadaşlar suya düştü çocuk da. Evet normal tepegöz mü kaldı? Evet sakallı tepegöz kaldı. Sen de bir aşağı düş lan. Düş. Arkadaşlar şöyle. Tamam. Hah, bunlar da burada ölsün. Hadi bakalım. Öl, öl, arkadaşlar bunu geberttim. Ve hadi bakalım sen mi kaldın? Hop. Evet hadi bakalım arkadaşlar. Şunu da bir gebertelim. Hop hadi bakalım bir tane daha yedin. Hop şöyle bir tane daha yedim bakalım. Gel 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 bu tarafa gel, bu tarafa bu tarafa. Arkadaşlar bunu ben bir geberteceğim şimdi. Şöyle tamamdır. Hadi bakalım bir dakika bir dakika bir dakika. Sen sen beni mi öldüreceksin? Arkadaşlar bu küçük şey beni öldürecekmiş. Evet küçük tepegöz beni mi öldürecek? Arkadaşlar bu beni tabii ki de öldüremez. Şöyle gel bakayım, gel gel gel. Gel gel gel. Arkadaşlar şunu büyük suya atmamız lazım. Hop şöyle tamamdır. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Bir dakika şöyle düş bakalım. Düş bakalım. Düş bakalım. Düş lan düş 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 düş. Abi öldü adam, öldü arkadaşlar. Neyse evde çok bir şey kalmadı arkadaşlar. Evi yapmaya gerek yokmuş. Bakın hala bunlar bile kırılmadı arkadaşlar. Ev kırıldı, bunlar kırılmadı. Neyse o zaman arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna gelelim. Sağda bir tane videomuz var. Solda kanalımız var. Sağdaki videoyu izlemeyi unutmayın. Soldan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım sağdaki videoyu izleyin arkadaşlar. Soldan da kanalımıza abone olun. Size seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Ee, oradan bir şeyler yaparsınız arkadaşlar. Daha fazla konuşturmayın beni. <laughs> Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Ve bay bay.